Kullanıyorsunuz, ben tek kullanıyorum.
Şimdi size Kemal, e, Kemal en sevdiğin Kemal en sevdiğin oyuncağı göster.
Olsun, bayram faturasını verin, ne olacak?
Tamam.
Faturası öyle değil, faturası
Burak. Burak en sevdiğin oyuncağı göster.
Siz üç kem veriyorsunuz diye satın.
Şimdi ikiniz bir yana gelin.
Dersi
İkiniz şuraya geçin.
Allah bir şey veriyor yani.
Ee, şimdi istediğiniz oyuncağı alın, oynayacaksınız.
İyisi
İstediğiniz oyun...
Bunu aldım. Bunu aldım.
Fatura ödeme sıkıntımız yok. Kesildi kesildi derdimiz de yok.
Tamam, bir tane alıyorsunuz. Şu o içindekini alalım. Dökelim. Dökelim içindekini. Şimdi şimdi burası sessizleştiği için, burası sessiz olduğu için oyuncakları toplayın. Sizinle güzel bir oyun oynayacağız. Ama durun. İstediğiniz oyuncaklar dışarıda kalacak. İstediğiniz oyuncakları dışarıda kalsın. Diğerlerini toplayın, tamam mı?
Tamam, bunlar sesini.
Ataba ataba baba.
Tamam, bunlar bunlar para.
Ataba ataba va va va. Anataba anataba ataba ataba.
Aa, bu ya. Biraz biraz.
Şimdi Kemal.
Kıyılmadı. Kıyılmadı. Orta kıyıyor.
Antara antara va va va.
Ben.